Hepinize selamlar millet. Bugün arkadaşımla birlikte, Aykut'la birlikte kanalımda bakıyorum. Hep Skywars videosu çektim. Şimdi de bir Bedwars videosu çekeceğim solo. Şimdi başlıyoruz. Bismillah.
Sürdürmeye çalışacağım ben.
Ben direkt rush.
Şimdi
Yatağımı kaplayayım, direkt gideceğim.
video başkanı şu anda Baran olduğu için onu korumaya çalışacağım.
Yani
Ben onun kölesi sayılırım.
hep böyle takılıyor bakın. Heh.
Evet.
Shift heh. Hemen yatağımı kaplıyorum arkadaşlar ve rush yapacağım. Yandaki komşum bana gelmiyor, iyi. Şöyle yatağımı kapladım.
Ben seni neden göremiyorum? Aramızda çok uzak mesafeler var.
Şöyle hemen blok biraz daha alalım.
Olamaz. <laughs>
Hemen kırışa geçeceğim. Şöyle yüksekten. Adamın bedi de açık.
Şimdi Baran, iznin varsa sana bir şey, yani burada bir şey söyleyeceğim.
Sor.
Şimdi Baran oyuna yeni başladı. Envanter düzeni, PvP yani PvP atma itemlerini, düzenini falan pek iyi bilmiyor.
Bu arada bir şey diyeceğim. Yatağı açık adamın. <laughs> Kıracağım şimdi.
<laughs> Şimdi yani Baran'ı linçlemeyin.
Kırdım.
Çocuğun altına velet, sen yani gerizekalı önüne gidelim falan demeyin.
Bu kardeşim. Ben hemen demir set oluyorum arkadaşlar. Bu kardeşim de video izliyorsa özür diliyorum. <laughs> AFK iken kestim. Adamlık değildi ama.
Bence o adamın video izleme yüzdesi 0,0001 milyon.
Bence de. Çünkü abonemiz benim abonem 6 yani. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz.
Cacat'ın skinine benziyordu.
Yok ya. Ben hemen...
Öldürdüm adam.
He, senin. Ben direkt yatağımı kapladığım gibi.
Şimdi mor takıma gidersem kendi base'im tehlikeye gider. Onun için
Bu adam da AFK da ben şuraya atlayamam. O yol yapsın. Dur. Video dayı.
<laughs> benim.
Video.
Benim lan benim.
Ana!
Ya hayır anlamadın ya, yazıklar olsun lan.
Kanka shift'e basıyorsun 2 saattir, ismini okuyamadım anasını. Shift'e basıyorsun 2 saattir ama. Yani. Ayıp değil mi?
Bir bana bir tip tip baktı, bir bana öyle bir bakış attı ki.
Ben hemen şuradan yep alıyorum.
Ana senin base'in burada mıymış ya?
Burada değil oğlum, ben bu adamı kırdım. Benim base'im diğer tarafta.
Ben de bu adamı kırdım.
Kesebilir miyim seni?
He?
Seni kesebilir miyim? VS arkadaşlar. Aa, ölebilirim çünkü çok riskli.
Senin kılıcın iyi.
Arkadaşlar ikimiz hayır oğlum, ben de öldürdüm sayıldı.
Ben seni öldürdüm. <laughs>
İkimiz aynı anda.
Tamam öldürdüm öldüm dedim. Sen de Öldürdün öldün.
Aynen, ikimiz aynı anda şey olduk. Öldük. Şu an çok enteresan.
Sen bir de demir kılıç vardı. Nasıl öldürmedin anlayamadım.
Oğlum bana 10 coin geldi. 1 puan geldi ana.
Tamam işte ya.
Ben direkt yan komşuma gidiyorum.
Neyse bu zamandan sonra birbirimize vurmayalım.
Arkadaşlar küçüklükten beri YouTuber'lık hayalimdi. Bakalım gerçekleştirebilecek miyiz? Şöyle bakayım. Adam şu an bedeni kaplıyor.
Yorumlar kısmında benim kanalımı da şeyini koyacağım, linkini. Bu arada Baran'a lütfen büyük bir destek verin. Baran da şu an yani YouTube'a yeni başladı.
Tuzağa yakalandım. Evet arkadaşlar.
Aslında bir çabamız vardı Baran'la benim. Kanal açsak mı falan diye. Benim zaten
Arkadaşlar oyuna yeni başladığım buradan anlaşılıyor zaten. Yani eğimi sağlayamıyorum çok. Adam gördüğünüz gibi direkt öldürdü. Of, yatağımı kırdı. Arkadaşlar ben bu...
bu arada Baran'a hangi peki kullanıyorsunuz falan derseniz Baran ve ben yer seçeneği pek bir link kullanıyoruz ve mor da bana geliyor.
Ah. Evet.
Mor bana geliyor, gelme.
Yatağımı kırdı. Ben de onu öldürdüm. 26 altın adamın bana geldi.
Gelme hoş. Hoş mu hayvan?
Aynen. Arkadaşlar birazdan ölebilirim. Canım az çünkü. Yep almayı neye unuttum ben ya? Yep almam lazım.
<laughs> Kanka. Şu anda
Bu adam bana geliyor. Ya canım az ya kanka, ama canım az. Öldüm. Yatağım da kırıldı.
salak TNT ile uçurdu kendini. <laughs> Oy.
<sighs> Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Nasıl ya?
Öldüm kanka. Yani adam direkt gelmiş kırıyor yani. Oyunu bilmiyorum, bir şey etmiyorum. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videomuzda görüşürüz. Bye.